Selamun aleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Atlas oynayacağım ama onun öncesinde size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar bildiğiniz üzere ben köydeyim ve şu an var ya bir <laughs> video çekiş pozisyonumu bir görseniz yemin ediyorum kafayı bozarsınız ha. Allah çarpsın. Yani şu an çok acayip pozisyonda video çekiyorum. Ve arkadaşlar arkadan ses falan gelirse lütfen kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok yani. Köydeyim bildiğiniz üzere bak haş çekiyor internet. İnşallah MS olmaz inşallah. Yani hemen bir an önce çekmek istiyorum. Artık kaybedersem de atacağım, kazanırsam da atacağım. Yani bu maçı ben ne olursa olsun atacağım. Yani bu maçın kaçarı yok. Karşıya bakalım bir. Chu, Tigreal, Lancelot, Mia, Harley. İlginç. Ha bir de şunu demeyi unuttum. Durun durun. Arkadaşlar önümüzdeki birkaç gün video gelmezse yani şaşırmayın. Çünkü bildiğiniz üzere oğlum nadir kullandım lan bu kelimeyi bildiğiniz üzere. Köydeyim arkadaşlar yani. Olanaklar çok kötü. İnternet çekmiyor. İşler var, öte var, beri var. Yani atamayabilirim, o yüzden lütfen ama lütfen kusura bakmayın. Kırşehir'e döndüğümde bunun işte telafisini mutlaka yapacağım. Biliyorsunuz ben söz verdiğimi yaparım. Ama işte lütfen idare edin ya. İnşallah MS olmaz. Ben şu an onun için dua ediyorum. Bizim köy arkadaşlar çok tuhaf bir yer. Vallahi internet çekmiyor, nasıl bir yer ya. Sanki milattan önce yerde yaşıyoruz ha. Orta çağ mı bu ne ya, anlamadım ki. Var mı MS? 58, 120, 69 eyvah. Neyse. Mecbur katlanacak arkadaşlar, yapacak bir şey yok. MS oynayacağım. Şunu kapatayım. Bu arada bir Fly ve şey Hayabusa tanıdık çıktı arkadaşlar. Bunlara da buradan selam yolluyorum. Vallahi arkadaşlar konuşamıyorum da <laughs> ay ciddi diyorum, pozisyonumu görseniz yemin ediyorum gözünüzden yaş güler ha. Video çekme pozisyonumu görseniz kafayı bozarsınız ha. Şu arkadaşa selam yolluyorum. Bunlar zaten videoyu izlerler. Şöyle şey yapalım. Bak MS var, Delay var. Sizde görüküyor mu bilmiyorum da benim hareketler geç algılıyor. Al onu güzel. Bu, karşıda Safar mı bu arada, tek mi ya da çok Harley fırla almışım. <laughs> Manyak ya. Manyak deli. Tamam ben stun yedim ama sıkıntı yok. Hasarı ben yiyorum falan, inşallah buna fokus yapar. Yapmadı. Canı sağ olsun, ne diyeyim. MS beni bir sal. Şöyle bir kendimi düzelteyim. MS beni bir sal, Allah için beni bir sal. Hayat sen biraz daha bekle orada. Ben birazdan iki olacağım. Öldüm mü ölmedim ve kestirdim onu. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Oğlum MS'li bile oynuyorum ya. Ben player miyim neyim? Helal lan Kerry. Helal lan Kerry. Hala 120 MS'yim arkadaşlar. Hareketler çok geç algılanıyor. Şunları da yazayım da bilgileri olsun. MS var.
Khufra kalaydı taşırdım ya. Çok rahat taşırdım. Zaten kaybetmeyi bile göze aldım yani. Khufra'yı da alacaktım. Bunlar buraya girer büyük ihtimalle. Ben bunu çalabilir miyim? Zor be, ölürüm. Satar mıyız? Ne dersiniz? Gireyim mi girmeyeyim mi lan? Siz karar verin. Oğlum satmak istemiyorum ya. Yedi bu stun'ı. Öldü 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 öldü. Buna ulti atmayın. Ulti atmayın ona. Kader mahkumu artık o. Arkadaşlar tekrar dediğim gibi ses falan çıkarsa lütfen kusura bakmayın. Biliyorum bunu çok diyorum ama yani ben sizlerin iyiliği için diyorum. O adam kaçmasın be. O adam kaçmasın be. Kaçtı cana bak la. Helal lan Esmer. Ulti yer miyim? Yiyebilirim ha. Lan bir saattir buradayız, öleceğiz ha. Allah topu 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 lan bana vurma, benim bedenime vurma. Geri çekil geri çekil, ne saldırı, yanlışlıkla attım, base atacağım ben. Bana vurma aman uşak. Aramızı bozmayalım lütfen. Arkadaşlar bu arada kanala abone olmayı ve videoya beğeni atmayı lütfen unutmayın. Yani kanalın aktivitesi düşmesin. Bir iki gün video atmama olasılığım var. Lütfen rica ediyorum sizden o yüzden. Bunlar o altını aldılar la. İyi kasayı doldurdular valla. Baba MS geç. Keri keser bunu. Tamam kuleden hasar yemiyor ki. Şu an kuleden hasar yese ölecek. Vallahi kuleden hasar yese ölecek. MS var ya, oynayamıyorum. Bak. MS'li MS'li stun attım. Yemin ediyorum MS'li MS'li stun attım. Haya girme. Kestin mi onu aslanım? Allah'ım cana bak. Cana bak. Cık, ölmem de. Oğlum MS var ya. Sıkıntı yok hayacım, sıkıntı yok. Çok kötü oynamadın. Sadece pozisyon denk gelmedi. Biliyorum benim gitmemem lazım aslında da gideceğim. Hızlıca yanına geliyorum. <laughs> Ya fiske attım yanlışlıkla, elim çarptı ya. Allah'ım gerizekalı mıyım ben? Gelemez sana. Lan şurada fiske bassa. Bu ne yapıyor? Bu arkadaşın sıkıntısı ne? Bu abi ya. Ya oğlum MS MS fark etmez. Ben her türlü oynarım ya. Ama şunu alın lütfen. Şunu yanımdan alın. Bu arkadaşı buradan alın. Yani MS MS fark etmez bize. Biz her türlü oynarız yani. Her türlü giderimiz var yani. MS bizim gözümüzü korkutamaz. <laughs> Şaka maka harbi MS oynanır ya. Oğlum o esmeri tutamazsınız ki. Adam şeyde çıkmış ki. Gir bas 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 bas. Aslanlar be. Herifler be. Herifler be.
Herifsiniz be siz. Koca bir herifsiniz. O değil, şimdi bir de bunun yüklemesi var ha. İnternete kıydık iyice. Yarın bir gün öğreneceksin mi? La bu Tigreal ne yapıyor la? Tek başına ittirmeye mi geliyor, ne yapıyor? Arkadaş sıkıntılı herhalde ya. Burada durumlar nasıl? Haritayı neyim de hiç kontrol edemiyorum. Sesler falan kötü ya. Ben burada bir ses aldım sanki. Bekle. Bekle. Mia'nın safı gelmiş midir? Haya'nın gelmesini bekliyorum. Sıkıntı yok. Mia kaçtı da o onu kes. Haya ikisi de senindir kardeşim benim. Can kardeşim. Sıkıntı yok. Keri kasıyor. Keri kasıyor. <laughs> Onu bana mı dedi lan? Kime dedi? Ben öyle güldüm ya. Üstüme alındım aga. Üstüme alındım aga. Sana bir tür yardım edeyim de öyle gideyim. Karşıda ne var? AD hasarları çok ya. Ölümsüz ya da hakim buz veriyor mu bana bir canım benim? Ver bir hakim buz da. O Javal'da ölüyor da ha. Harley nerededir ki acaba? Kayıtta mıyız lan biz bu arada? Bakayım bir. Kayıttayız. Aston Villa darmadağın etmiş bu arada arkadaşlar. Futbol sevenler için. Adamlar 6 tane attı, hiç acımadılar. Bu gereksiz bilgi de size paylaştım. Geldim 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 geldim. Bastım hızı. Saldır la saldır la saldır la, korkma la. Öldü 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 öldü. Ulti atmayacağım. Çalayım oğlum, bir de biz kill alak la. Sorry atalım sorry. Turtle Lord'a saldır, Lord'a saldır. Oğlum hiç bakmıyorlar la. Hiç bakmıyorlar ki. Yani ben şu halimle bile burada bakıyorum yani. Siz bakmıyorsunuz. Hala MS var bak, 120 MS. Allah'ın cezası oyun. Benim MS halim bırak artık ya. Aa arkadaşlar vallahi hareketler çok geç. Allah çarpsın hareketler çok geç. Ben öleyim de bari siz kill alın. Ölmedim de. Yani o fiske yoksa ben orada öyle atmazdım, beni biliyorsunuz. Vallahi hareketler çok genç. Ya ben ne yaptım ya oğlum, benim de bir suçum yok da MS'in suçu işte ya. Vallahi MS'in suçu ya. Lanet olası MS ya. Hakim buzu çıkardım, bir iyice slow vereceğim. Kaçıyorlar yoksa benden. Neyse Lancelot'u çıkarttık orada. Gerçi Lancelot 0'a 3 oynuyormuş da. Bekle. Bekle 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 bekle. Oğlum ben duvarda kalmışım ya. Ultim de geldi, bekleyin.
Double kill mi aldım lan? Yo. Oğlum adamların canı çok azmış zaten lan. Ulti atmama bile gerek kalmadı. Kesti, o da öldü, o da öldü, o da öldü. Kestim onu, kestim onu. Oğlum mega kill ne çalıyorum be. Aga ne çalıyorum be. Şu oyunu artık bitirek ya. Çok uzadı oyun bence. Şu aşağı kuleyi bir açmamız lazım özellikle de. Salacağım da kardeşim, öyle sen öldün orada. Yani benlik bir sıkıntı yok orada. Aldık güzel onu. Geri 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 geri. Buraya bir gelecek gelecek. Bekle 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 bekle. O ulti attı da. Öldük mü la? Keri seni sattım canım benim de. Allah'ım oğlum ben kaçıyorum, bizim uşak ölüyor lan. Oğlum şey kasıyor harlı ya, haberiniz olsun. Vallahi tekler mekler. Hemen ona ölümsüzlük çıkacağım. Ben bu maç ölmek istemiyorum. Ne kill çaldım be. Jav sana geliyorum. Bu arada arkadaşlar oyun tehlikeye girdi ha. Jav onu yersin. Şey. Jav nereden çıktı? MS var. Hareket edemiyorum MS. Telefonu şöyle tutmam lazım. Belim ağrıdı ya, lanet olsun. Vallahi belim ağrıdı ya. Midi zorlar mı o? Zorlar zorlar zorlar. Bak vallahi arkadaşlar asla ben böyle hareketler yapamam, beni biliyorsunuz. Yemin ediyorum MS var. Yemin ediyorum MS var yani. Mia kasıyor bu arada. Aldım ikisinin de her şeyini. Ya MS beni bir sal, kölesi oldum ya. Beni bir sal ya. Combo yapamıyorum ya. Tamam adamları keseceğim. Gir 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 gir. Hasar inşallah bana vuruyordur Mia. Mia tamam geri çık geri çık canım benim, geri çık. Harikasınız hala MS MS, yemin ediyorum arkadaşlar. Bir MS var, kafayı bozarsınız ya. Kaybedeceksin ne? Kaybedeceksin ne la? Bize demiyor herhalde. Ölümsüz bir çıkaydım, rahatlayacağım da.
Geri çık, geri çık. <laughs> Ya. Of. Of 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 of. Vallahi MS var ya. Telefonun ekranı da tüm tuhaf olmuş oğlum. Bu arkadaşlar vallahi bu videoluk kusura bakmayın ne olur ya. Vallahi kusura bakmayın ya. Öyle size bir çıkaydım rahatlayacaktım ya. MS bir yandan belim ağrıdı. Telefonun ekranı mahvolmuş. Kirlenmiş. Elim hareket etmiyor. Maçı verebiliriz bu arada ha. Mia kasarsa sıkıntı. Curry 9-1 gidiyor la, iyi. Ulan şu maçta MS olmayacaktı ki ben bu maçı var ya şimdi kor muydum? Şimdi kor benim Java girmezleri yok. Java kaç kaç oynuyor? 3 güzel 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 güzel. Uşaklarda sıkıntı yok. Lord'a girmişler. Ben burada görüşme vereyim. MS şu noktada bari girme. Şurada MS girmesini. Harikasınız. Ölmeyeyim ölmeyeyim. Mia'yı çıkarttık orada, güzel. Hala ölmek istemiyorum. Lancelot beni görmedi. Ay yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi ben çok MS'in şeyine kurban gidiyorum. Şu an acayip tilt olmaya başladım ya. Biraz daha söversem yani kusura bakmayın. Size iyi bir oyun seyrettiremedim. Vallahi şu an acayip üzgünüm ya. Kes onu kes. Vallahi size iyi bir oyun seyrettiremedim. Acayip üzgünüm ya. Lord var o kuleye vur la. Lord ne yapıyorsun oğlum? Lan Lord bile kafayı bozdu la. Lord bile bizi görmüyor aga. Lord alırsın lan o kuleyi. Oğlum bir tane daha vur la. Vuramadan öldü la. Bizim Esmer 5 kişinin araya giriyor ne varsa. Ha. Keri orayı takip ederse keser ha. Keri safın var mı canım benim? Varmış. Güzel, sıkıntı yok. Gel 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 gel. Al sen bunu. Bunu sen al. Bunu sen al. Oyun uzuyor ve bende MS var ya. Vallahi. Üf, arkadaşlar size orada 56, 76 bak 67 olarak gözüküyor ama ben de öyle değil. Yani buna canı gönülden inanın. Çuğ nereye gitti?
Keri be. Keri keri düzgün bir şey yapaydın. Ne yapıyor lan bu? Harikasın oğlum. Bozdum bunu da. Ben ölmem ki oğlum. İstediğiniz kadar vurun yani. Lanse'ye gideceğim. Ana hedef Lance. Ana hedef Lance. Kestirir miyim lan ben adamımı? Saldır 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 saldır. Harikasın oğlum. Koleniz oğlum şuradan bitirek artık be. Vallahi bitirek şuradan be artık. Saldır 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 saldır. Tamam Mia kaçmış olabilir ama hiç sıkıntı değil. Şöyle bir Q atayım da. Satmadım inşallah. Satmadım satmadım. Satmışım arkadaşlar. Belki Esmer gelir. Belki Esmer gelir tamamlar diye ulti attım. Bok gibi oynuyorum. Vallahi özür dilerim. Hepinizden özür dilerim ya. MS vallahi izin vermiyor arkadaşlar. Ciddi diyorum, MS izin vermiyor. Oğlum bak kayıttan emin olmak da. Video araya girer ha. Ne çıkalım? Aslında bir dakika. Ben AD'lerden bu kadar hasar veremiyorum ve bana bir adet ne ver biliyor musun? Antik zırh alabilir miyim bir adet? Bir adet antik zırh alayım. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ya gitmesin, ne olur gitmesin ya. Gitme be. Oh. Oyun haddinden fazla uzadı. Keri adamsın da. Öldün, ölsen de boş ver Keri. Hiç sıkıntı değil canım benim. Lan şu base attı lan adam, yanımızda base attı lan.
Ya arkadaşlar vallahi birer birer satıyorsunuz bak. Geri çekil, geri çekil, geri çekil, geri çekil. Girme 5 kişinin araya falan girme ya. Gel buraya pusu atalım gel. Durdukça oyunu satıyoruz. Yemin ediyorum durdukça oyunu satıyoruz ya. Şurayı alırsın aslanım benim. Alamadı. Sattık. Vallahi sattık. Arkadaşlar ben dediğim gibi maçı ne olursa olsun atacağım da. Ya of of. Kerinin hasar yeter, şeyin hasar yeter diye girdim ya. Haya gidip olurdu çalman yok mu ya? Yo. Tamam geri çekil. Ya Allah var ya bak acelem var ya o yüzden 18 dakika sürüyor ha. Başka zaman olsa var ya takta bitireceğim ya. Ya bu maç şimdi böyle kalır mıydı ya? Ben bitirdim Allah çarpsın emes olmasın bu maç şimdi bittiydi be. Oynanmamıştı bile ya. Rakip bilmiyor arkadaşlar. Rakip ADC bilmiyor ya. Çok güzelsin ha ya. Bak birer birer çöküyorlar. Çık çık işte. Çok güzel çok güzel. At at W'nu. Gelmedi mi W? Gelmiş güzel. <laughs> Adamdaki bak şu adama oyun vereceğiz işte. Helal lan Jav. İyi oyun yaptın ha.
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed.
Bunu mu yapalım yani Lancelot? Lord'a saldır. Lord'a saldır. Keri onu eritir. Keri onu komaz orada. Biz milyonları önden ittiriyoruz.
Our inhibitor turret is under attack.
Tamam ben bunun ultiyi aldım.
Our turret has been destroyed. Initiate retreat.
Geri çekil, geri çekil. Bas. İşte tamam şimdi geri çekil, geri çekil. Beyz attırma. Girdim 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 buradayım. Aslanlarım şunları alın. Oyunu mu bitiriyorsun lan sen? Bu nasıl bir maçtır? Bu nasıl bir maçtır? Bu nasıl bir maçtır? Bu nasıl bir maçtır? Kafayı bozacağım. Ben mi sattım? Aynen ben sattım.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Geri çekilin, geri çekilin. Nasıl bir maç içinde ben deli olacağım. Lancelot buraya gelir mi? Gelse bile yetişemez artık. Uf, şu anti zırhı çıkaydım. Bekleme sürem %40'mış. Sıkıntı yok. Lan midi verdik lan. Gel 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 gel. Zorlayacaklar, zorlayacaklar, zorlayacaklar. Ultiyi aldım işte. Tam geri çık, geri çık, geri çık. Aslanlar. Yiğitler. Yiğitler gel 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 gel. Saldır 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 saldır. O base atsın, sıkıntı yok. Oğlum MS'i bile oynuyorum ha. MS'i bile bu hero'nun hakkını veriyoruz, yanlış anlamayın. Bazı pozisyonlardaki hatam yüzünden oyun bitmedi, o da MS'ten dolayı. Yoksa bu oyun var ya şimdi bitmişti. Ah, anlık hasar verebilen bir ultisini de attı. Hala tanklıyorum. Oğlum mükemmel tanklıyorum. Mia doğmadan bitirelim şu oyunu. Benim öldüm de. Bitmiyor vallahi bitmiyor. Yemini bir de bunun yüklemesi var. Bitmiyor. Satmayın oğlum, satmayın ya. Ne çıksam ki ya? Kaini satmam lazım aslında da. Bekleme süresi gerçi o kadar da önemli değil benim için ya. Haya pusuya yat haya la. Yo, oyunu bitirebilirler. Arkadaşlar dediğim gibi bitse bile yani atacağım. 13, 12, 11, 10. Yani bitse bile atacağım arkadaşlar. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar yapacak bir şey yok ya. Benim de yeri geldi hatalarım oldu da yani ben gene de çok az bir şey de olsa oynadığımı düşünüyorum yani. Yani hiç sıkıntı yok. MVP olmuşuz ya oğlum. <laughs> Lan ayakta oynayarak belim ağrıyarak MVP oluyorum. MS'li telefonun ekranı acayip derecede kötü oldu şu an. Siz niye böyle oynuyorsunuz ben anlamadım. Esmer esmer. Seviyorum sizi arkadaşlar. Yani anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Seviyorum hepinizi. Bay bay. Ha bu arada yarın da ve bir gün video gelmezse şaşırmayın arkadaşlar. Seviyorum tekrardan sizi. Görüşürüz. Bay bay.